Merhaba arkadaşlar. Ee, bir ana arı doğumuyla karşınızdayız. Biraz yardım edeceğiz. Almamız gerekiyor. İki tanesi şu an çıkmak üzere. Şöyle görürseniz eğer şuradan hareketleri görebilirsiniz ve burada aynı şekilde bıçağın ucuyla göstermeye çalışıyorum. Bunları alıp hazırlamış olduğumuz kendi yapımımız kafeslerimize koyacağız. Şimdi videomu kapatayım mı, kapatmayayım. Uçmaz herhalde yeni doğum olacağı için. Hep beraber görelim. Öyle kesmiş kenarını, kapağını açıyorum. Evet, ana arımız yeni hayatına gün ışığına çıkıyor. Bizi görünce içeri kaçtı. Doğumu hep birlikte bekleyelim. Evet, hareketlerin farkındasınız. Evet. Görünce kaçıyor, korkak biraz haliyle. Biraz daha yardımcı olmaya çalışalım. Evet, ana arımız doğuyor. Evet. Maşallah, maşallah kızımız çıkamıyor artık. Az kaldı. Bu arada diğerinde de hareketlilik var. Evet, ana arımız dünyaya merhaba dedi. Hayırlara vesile olur inşallah. Aynı şekilde bir tane de burada ana arımız mevcut. Çok güzel bir ana arı. İnşallah sağlıklı. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki ana arımızı da alacağız inşallah. Kalın sağlıcakla.